Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerilim kitap önerileri yapacağım. Bunun için çok mutluyum çünkü ben bir gerilim severim. Kitaplığımın karşısına geçtim. Hangi kitapları önersem diye uzun uzun düşündüm. Özellikle son zamanlarda okuduğum kitaplardan seçmeye çalıştım. Çünkü daha önce okuduğum bazı kitapları hatırlamadığımı fark ettim. Ama onlardan da seçtiklerim oldu mu? Elbette oldu. Özellikle bir yazar var. Of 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 diyorum. Hadi başlıyorum. İlk olarak Beni Kandıramazsın. Bu kitap son zamanlarda okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Yani hop oturdum, hop kalktım. Yazarın hemen birkaç kitabını da aldım. Onları da okuyacağım en kısa zamanda. Heyecanlıyım açıkçası. İnşallah en kısa zamanda fırsat bulurum okumak için. Kitabın konusundan hemen bahsetmem gerekirse bir kadın var. Kocası gözlerinin önünde vahşice öldürülüyor. Kadın bunun sonunda travmalar yaşamaya başlıyor. Zaten kendisi de bir asker ve aynı zamanda savaş travmaları da bulunmakta. Buna eklenen bir travma daha. Ve kadın kocasının cenazesinden sonra kocasının ölüp ölmediğinden emin olamıyor. Ve bunun üzerine araştırmalar yapmaya başlıyor. Derin derin sırlar, bir sürü şey. Gerip gerip gerildiğiniz, kafanızın gerçekten karıştığı iyi bir kitaptı. Net tavsiye ediyorum. Hemen alıp okuyun. Bir diğeri Yanlış Yer Yanlış Zaman. Olimpos yayınları son zamanlarda efsane gerilim kitapları çıkartıyor. Gerçekten her birini ayrı ayrı öneriyorum. Ama bu kitap son anına kadar size kafayı yedirtecek bir kitap. Bu kadar söylüyorum. Son anına kadar. Ben ne okuyorum ya diyeceğiniz bir kitap istiyorsanız kesinlikle bu kitaba bakmanız gerekiyor. Ayrıca kitaba ben maraton videosu da çekmiştim. Hemen şuraya sizin için ekliyorum. Kitabın konusundan hemen bahsetmem gerekirse bir kadın gece yarısı olmak üzereyken 17 yaşındaki oğlunu camdan cinayet işlerken görüyor. Ve oğlunu bu durumdan kurtarmak için geçmişte yolculuklara dalıyor. Ve o geçmişin derinliklerinde neler neler oluyor. Neler neler oluyor. Yani daha fazla spoiler'a girecek. Bir diğer kitabım yine Olimpos yayınlarından Hizmetçi. Gerilim seven herkesin kitaplığında bulunması gereken bir kitap. Özellikle de psikolojik gerilim seviyorsanız bu kitaba bakmamak sizin en büyük ayıbınız olur diyorum. Hemen konusundan bahsediyorum. Winchester evine hizmetçi olan bir kız var. Bu ev dışarıdan baktığınız zaman her şey toz pembe gözüküyor ama içerisine girdiğiniz zaman birçok karanlık şey çıkmaya başlıyor. Ve kızımız bu karanlıklarla neler olacak? Ya böyle daha derin anlatmak istiyorum kitabı ama yani anlatırsam spoiler'a girecek diye anlatamıyorum. Bu beni çok üzüyor. O bakımdan konu anlatmaktan nefret ediyorum. Bir diğer kitabım yabancı yayınlarından Ne Yaptığını Biliyorum. Bu kitap da gerçekten çok iyi. Ters köşe seviyorsanız bu kitabı kesinlikle bakmanız gerekiyor. Aynı zamanda yazarın bir diğer kitabı çıkmış. Onu da aldım. En kısa sürede okuyacağım. Onu okuyacağım için de çok heyecanlıyım çünkü bu kitap çok iyiydi. Bunu sosyal medyada gördüğüm zaman açıkçası abartıldığını falan düşünmüştüm ama zerre kadar abartılmıyormuş. Gerçekten çok iyiydi.
Gerçekten çok iyiydi. Konusundan hemen bahsetmem gerekirse bir kasabada bir cinayet işleniyor ve BBC spikeri bu cinayet haberini yapmak için kasabaya geliyor. Kasabanın dedektifi de bu spikerden şüpheleniyor. Ama sonradan dedektif de bir anda şüpheli oluyor. Ortalık bayağı karışıyor. Daha fazlası kitapta. Bu arada spoiler vermiyorum arkadaşlar. Arkasında ne yazıyorsa size onu aktarmaya çalışıyorum kısaca. Sanmayın ki spoiler veriyor bu. Hayır, asla vermiyorum. Kendimi zor tutuyorum ama vermemek için. Bir diğer kitabım bence psikolojik gerilimin devi olan Wolfthorn'dan Travma. Adı gibi travma yaşamıştım bu kitabı okuduğumda. Yani kelimelerle anlatma imkansız. Kitabı bitirdiğim zaman ben ne okudum ya diye kaldım. Gerçekten. Bunu okuyan herkesin de aynı şekilde kaldığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten sonunda hiçbir şey anlamıyorsunuz ve ne oldu ya şimdi falan diye kalıyorsunuz. Yazarın tüm kitaplarını tavsiye ediyorum ayrıca. Çünkü bence çok çok iyi. Eğer gerilim, psikolojik gerilim tarzı bir şey seviyorsanız bu yazara bakmamak sizin en büyük ayıbınız olur. Bak bu kadar söylüyorum. En büyük ayıbınız olur. Çünkü çok iyi. Çok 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 iyi. Ayrıca size yazarla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Yazar 20 yıl boyunca psikiyatri kliniğinde çalışmış. Yani neden bu kadar iyi yazdığını bunu bildiğiniz zaman daha iyi anlıyorsunuz. Kitabın konusundan hemen bahsetmem gerekirse Laura adında bir kadın var. Ve bu kadın dağ yolunda bir trafik kazası geçiriyor ve kaza sonucunda gelen polisler araçta kafası koparılmış bir çocuk cesedi buluyor. Ve kadını götürüyorlar ve kadının anlattığı her şeyin gerçek mi hayal ürünü mü olduğunu zerre kadar anlamıyorlar. Çünkü kadının geldiği kasabada aynı zamanda hiçbir şekilde kimseyi bulamıyorlar. Sizde derin travmalar oluşturacak, özellikle çocuklara karşı derin travmalar oluşturacak bir kitap. Daha fazlası kitapta. Bir diğer kitabım Wolfthorn'u okuduktan sonra başladığım diğer yazar Sebastian Fitzek. Bence Wolfthorn kadar iyi bir yazar değil. Ama bu kitabı çok iyiydi. Yani benim okuduğum kitaplar arasında en çok beğendiğim kitabı buydu. Gerçek anlamda kitabı yaşayarak okudum. Yani o kadar kısa sürede okumuştum ki bu kitabı elim ayağım titreye titreye okudum diyebilirim. Gerçekten gerilimi çok derin bir şekilde hissettiğim bir kitap olmuştu. Bakımdan bu kitabına kesinlikle bakıyorsunuz yazın. Konusundan hemen bahsetmem gerekirse bir postacı geliyor ve bu evde bulamadığı için komşuya bırakmaya karar veriyor. Komşu da alıyor ama aldıktan sonra bu postayı aldığına emin olamıyor ve her şey o postadan sonra başlıyor. Daha fazlası kitapta. Sebastian Fitzek'ten bu kitabı da çok beğenmiştim. Yazarın tüm kitaplarını tavsiye etmediğim için diğer kitabı da almak istedim. Ruh Kırıcı gerçekten okurken derin travmalar yaşadığım bir kitap olmuştu. Yani söyleyebileceğim çok fazla kelime yok. Bu kitabını da çok kısa sürede bitirmiştim. Paket kadar güzel. Hatta paketten daha iyi bir kitabı. Konusundan hemen bahsetmem gerekirse ruh kırıcı olarak adlandırılan biri var.
Ve 3 tane kadını kurban seçmiş ve bu kadınların kendi bedenini hapsetmiş durumda. Ciddi psikolojik işkencelere maruz kalarak kendi bedenlerine hapsedilen bu kadınlar neden öldürmeyip bu şekilde bıraktı? Bir soru işareti. Daha fazlası kitapta. Son olarak da yine son zamanlarda okuduğum, kalemine hayran kaldım. Keşke daha fazla kitabı Türkçe çevrilmiş olsaydı dediğim bir yazarla geliyorum. Şu an için 2 tane kitabı var. Haçlı Katili ve Korku Avcısı. Ben en çok Korku Avcısı'nı beğendim. Gerçekten çok efsaneydi. Hop oturup hop kalktığım bir kitap oldu. Haçlı Katil de gayet iyi bir kitaptı ama ben bunun kadar gerilmediğim için videoya almadım kendisini. Ama onu da okuyun derim. Hatta ilk onu okuyun sonra bunu okuyun çünkü bu daha güzel. Hemen konusundan da bahsetmem gerekirse insanların korkuları üzerinden onları avlayan bir katil var ve bu katili bulmaya çalışıyorlar. Yani daha ne diyebilirim ki, konusu gayet açık. Adından da belli. Okuyun. Okuyun. Çok iyi. Bakın post-it bile yapıştırmışım. Düşünün yani. Şu an için benim gerilim ve psikolojik gerilim tarzında önereceğim kitaplar bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.